Evet, bugün yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Son bir haftadır YouTube Türkiye'nin gündeminde YouTube Türkiye'nin en eski isimlerinden biri olan MuratabigF var. MuratabigF son bir haftadır öylesine konuşuluyor ki muhtemelen YouTube kariyeri boyunca bok çıktı muhabbetinden sonra en çok konuşulduğu dönem olabilir. Şimdi çok kısa bir şekilde mevzuyu anlatayım çünkü introdan sonraki kısımda mevzunun artık detaylarını konuşmaya başlayacağım ve sizlerle beraber konuyu netleştirmeye çalışacağım. O yüzden orada çok fazla vakit harcamak istemiyorum bu muhabbetin başlangıcına. Gelin size kısaca bu muhabbet nasıl başladı bir bahsedeyim. İlk olarak MuratabigF yanılmıyorsam Mevzu isimli kanala konuk oldu. Mevzu isimli kanalda çekmiş oldukları videoda gelir durumunun artık kötüye gittiğini, hatta ekonomik olarak bir çöküş yaşadığını, bu yüzden yaşadığı evden ayrıldığını, bir arkadaşının evindeki bir odaya taşınacağını söyledi. Sonrasında YouTube Türkiye'nin son zamanlardaki en popüler isimlerinden biri olan Testo Taylan'ın ev gezme serisine konuk oldu ve o videonun içerisinde de bir bodrum dairesinde yaşıyor gibi gösterdi kendini. Haliyle de insanların gözünde ya bu YouTube'da para yok mu gerçekten? YouTube Türkiye'nin en bilinen isimlerinden biri olan MuratabigF gerçekten battı mı muhabbeti başladı. İnsanlar Murat'ın videolarına süper teşekkürlerle bağış yağdırdılar. Canlı yayınla çok büyük katılım gösterdiler. Sağda solda her yerde MuratabigF hakkında konuştular. Bakın abartısız bir şekilde söylüyorum. Arkadaşlarımın canlı yayınlarına zevkine konuk oluyorum ve insanlar chatten Murat sizin kaç yıllık arkadaşınız, niye yardım etmiyorsunuz diye bize kızıyor. Fakat tabii ki konunun aslı bambaşka. Bugün konuyu tüm detaylarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Yalansız, dolansız ve gerçekten en şeffaf haliyle. YouTube'da para var mı? MuratabigF gerçekten battı mı? Yine aynı şekilde az izlenen ya da çok izlenen biz YouTuber'lar ekonomik anlamda darlık mı çekiyoruz? Bugün bu soru işaretlerinin tamamının cevabını vereceğim size. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla.
Bugün yine gündemle alakalı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Hala bir yerlerde zam yapılmamış vergiler var. Dün çok ama çok kötü bir olay yaşandı. Hepsi yargılanmalıdır. Türkiye Futbol Federasyonu'nda gerçekleşen skandallar.
Evet, YouTube ve YouTube'dan gelir kazanmak. Bilenler bir hayli farkındalar konuların ama bilmeyenler için YouTube büyük bir gizemden ibaret. Bazı insanlar hiçbir şey kazanmadığımızı söylüyorlar. Bazı insanlarsa siz mükemmel paralar kazanıyorsunuz, siz o paraları hak etmiyorsunuz diyorlar. Her iki yorumu da cebe koyuyorum ve anlatmaya başlıyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar yaklaşık olarak on senedir YouTube'la uğraşıyorum. Bu on senelik YouTube'la uğraşma serüvenimin sekiz senesinde falan da popüler bir içerik üreticisiyim. Yani popüler bir içerik üreticisi ne demek? Belki top creator değilim fakat izlenmelerim ciddi rakamlar. Haliyle gelir olarak da YouTube'un en hype halinde yaşadım. Hiç çalışmayıp en düşük halinde yaşadım. Şimdi öncelikle şu merak edilen sorunun cevabını bir vereyim. YouTube'da para var arkadaşlar. Fakat YouTube'daki paranın çok fazla şartı var. Şimdi nasıl şartı var biraz ondan bahsedeyim. Örnek veriyorum, beş milyon abonem var. Fakat sadece ayda bir tane video atıyorum ve bir milyon izletiyorum. bir milyon izlenme iyi bir izlenme değil mi? YouTube'da beş milyon abonem olsun ve standart bir videoyu ayda bir kez bir milyon izletiyor olayım, ben o parayla geçinemem. Ama ve lakin YouTube'da elli bin abonem olsun ve ben o elli binlik kanalımda her gün bir video atıyor olayım ve o videoda yüz bin izleniyor olsun. Çok rahat bir şekilde geçinirim.
Anlatmak istediğim şu, yani bir video ile hiçbir şey olmuyor. E şimdi burada ne devreye giriyor? Eski YouTuber'ların alışkanlıkları devreye giriyor. Eskiden YouTube nasıl bir yerdi? Hepimiz hafızamızı tazeleyelim. YouTuber'ların neredeyse yüzde doksan dokuz nokta dokuzu haftada bir video atardı. Ve haftada bir video atarak gayet güzel geçinirler, gayet de güzel popülerliklerini korurlardı. Fakat YouTube yıllar içerisinde evrim geçirdi. Günümüzde artık siz ne kadar içerik üretirseniz YouTube sizi o kadar seviyor ve o kadar kazandırıyor. YouTube'un sizi sevmesi de şu açıdan önemli. Sizi ne kadar seviyorsa o kadar ön plana çıkarıyor. O yüzden eskisi gibi haftada bir içerik atıp çok müthiş izlenmelere ulaşmadığınız sürece güzel paralar kazanmanız çok mümkün değil YouTube'da. E şimdi örneğimiz Murat olduğu için Murat'a dönüp bakıyoruz. Dünyayı gezdiği bir seriye başladı ve video sıklığı az. Ne demek az? Bazen bir haftada iki video atıyor, bazen iki hafta hiç video atmıyor. Yani düzeni yok. Bakın zaten Murat hep böyleydi ama bugün Murat'ın kariyer evrimine bakmayacağız. Bugün Murat'ın son zamanlarda anlatmak istediği şeyi ve insanların bir türlü idrak edemediği şeyi aydınlığa kavuşturmaya çalışıyoruz. Şimdi olayın bu kısmını anladığınızı düşünüyorum. YouTube'da kazanç var mı? Evet var ama şartları var. Şimdi mesela bu şartlardan bir diğeri yatırımlar. Yatırımlar kısmı gerçekten çok önemli. Bunu Türkiye'de başarılı bir şekilde yapabilen birkaç YouTuber oldu. Benim gözümde onların en başında da Orkun Işıtmak gelir. Orkun yıllar içerisinde kazandığı paraları çok güzel yatırımlara çevirdi ve bunların birçoğu kendisine pasif gelir sağladığı için günümüzde artık hiç video atmasa bile geçinecek durumda olduğunu düşünüyorum. Onun gibi bildiğiniz ve bilmediğiniz pek çok isim var. Fakat bir de yıllar içerisinde kazandığı parayı hep gündelik hayatına harcayıp veya hep zevklerine harcayıp hiçbir birikim yapmadan on sene geçiren insanlar var. E bu durumda da ne oluyor? Siz yedi yirmi dört çalışmak, yedi yirmi dört içerik üretmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü sizin bir, bir ay içerik atmayayım, kafa dinleyeyim diyebilme şansınız yok. Hayat devam ediyor, ev kirası var, kredi kartı ödemeleri var, varsa eğer krediler var ve bunları ödeyebilmeniz için, hayatınızı devam ettirebilmeniz için devamlı olarak çalışmak zorundasınız. Bu da psikolojik olarak sizi çok yoruyor ve öyle bir noktaya geliyorsunuz ki içerik üretemiyorsunuz. Bu şekilde piyasadan silinen veya farklı mesleklere yönelen pek çok içerik üreticisi oldu. Devamında mesela harcamalar. Şimdi harcamalar herkeste farklılık gösteriyor. Örnek vermek gerekirse ben kameramı açıyorum, mikrofonumu hazırlıyorum ve videomu çekiyorum. Kurgumu kendim yapıyorum, çekimimi kendim yapıyorum. Haliyle şu anda mevcutta maaşlı bir çalışanım yok. Benim tek gider kalemim bu ekipmanların harcadığı elektrik faturası. Fakat bazı YouTuber'lar var, onların ekipleri var. Kameramanları, sesçileri, işte prodüksiyon amirleri vesaire vesaire. E o zaman da ne oluyor? YouTube'dan iki yüz bin T L kazansa bile bunun zaten yüz elli bin, hatta belki de kazancının daha fazlası ekibe gitmiş oluyor. E bu durumda da ne oluyor? YouTube'da işte aslında çok para yok muhabbeti başlıyor. Harcama demişken mesela harcamayı bilme kısmı da var olayın. Şimdi gözünüzün önüne iki insan getirin ya da iki YouTuber. Her ikisi de iki yüz bin lira kazanıyor. Fakat bunlardan biri çok idareli harcıyor parasını, çok kontrollü bir şekilde ilerliyor yolunda. Diğeri ise har vurup harman savuruyor. Haliyle biri para arttırırken Diğeri belki de eksiye iniyor. İşte o eksiye inen tarafta YouTube'da para yok diyor. Özetle arkadaşlar, YouTube'da para var ama YouTube'da para kime göre var, neye göre var? Şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. İstisnalar hariç YouTube Türkiye'de şu an kimseyi zengin etmez. Daha da net anlatayım. Top creator'lar hariç YouTube'dan öyle yıllarca yazılıp çizildiği gibi yok altmış bin dolar aylık kazanan, elli bin dolar aylık kazanan, üç milyon T L aylık kazanan kanallar falan yok. Tekrardan altını çiziyorum. Top creator'lar hariç. Onların bazıları muhtemelen sponsorlarla beraber kazanıyorlardır. Fakat işte Murat gibi, benim gibi kanallar o kategoride değiliz. O yüzden biz öyle paraları hiç YouTube'dan aylık olarak görmedik. Devamında çok önemli bir husus var. Bunu insanlar yıllardan beri atlıyorlar. Arkadaşlar, YouTube gelir modeli, daha doğrusu YouTuber olmak belirsizliktir. Ya da daha anlaşılabilir olması açısından belirsizlik değil, dönemsellik vardır YouTube'da. Yani bir içerik üreticisi bir dönem çok popüler olur, en çok izlenen olur fakat bir ay sonra komple yok olabilir. E bakın örnek önünüzde bu arada muratabigf. Bir dönemlerin en popüler üç YouTuber'ından birinden bahsediyorsunuz. Yanılmıyorsam YouTube Türkiye'nin Burak Oyunda'dan sonra ilk bir milyon olan kanalıydı. Bugün adı ilk onda mıdır? Bence değildir. İşte bu dönemselliktir. Şimdi böyle meslek grupları dünya üzerinde var mıdır? Elbette vardır. Hatta birçoğunuzun gündelik hayatta takip ettiğiniz bir yerden örnek verelim. Futbol mesela. Futbolcular da dönemsel bir iş yapmaktadırlar. Onlarda da aslında belirsizlik vardır. Fakat o profesyonel futbolcuların, göz önündeki futbolcuların, yani bir nevi aslında Süper Lig futbolcularının bu durumu neden kabullendikleri çok aşikar. Yıllık beş yüz bin eurolar, yıllık bir milyon eurolar, yıllık bir buçuk milyon eurolar, kimileri yıllık iki buçuk milyon eurolar. Bunlar gerçekten çok ciddi rakamlar günümüzde. O insanlar bu gelirleri futboldan on beş yirmi yıl boyunca kazandıktan sonra eğer çok büyük bir şekilde har vurup harman savurmadılarsa emeklilik hayatlarında kazandıkları paralar zaten onlara yetiyor. Fakat YouTube'da öyle bir gelir yok arkadaşlar. Zaten YouTuber'ların birçoğu bu yüzden korkuyla yaşadılar yıllarca. Ya bitersem, ya edersem, ya artık üretemezsem, ya insanlar beni sevmezse, ya kanalım kapanırsa vesaire vesaire. Çünkü neden? Birçoğu okulunu bırakmıştı, birçoğu mesleki tecrübe elde etmemişti. Hatta bir tık ileri götürüyorum, birçoğu yaptığı işi tesadüfi yaptığını düşünüyordu ve eline şans eseri geçen bu fırsatında bir gün ansızın gideceğini hayal ediyordu. Ama bu korkular devam ederken o YouTuber'lar futbolcular gibi para kazanmıyordu. Yani aslında YouTuber'lar için şu yorumu çok rahat bir şekilde yapabiliriz. YouTuber'lar gerçekten ince bir ip üzerinde yürüyorlar. Ufacık bir hataları bir daha YouTube'dan beş kuruş kazanmamalarına da sebep olabilir. Yine aynı şekilde her şeyi doğru yapmalarına rağmen YouTube algoritması artık onları sevmediği için bir anda hiçe dönüşebilirler. Evet, olayın bu kısmını tüm şeffaflığıyla sizlere anlatabildiğimi düşünüyorum. Bakın, olaya sponsorlar kısmını hiç katmadım çünkü muratabigf sponsorlarla değerlendirilebilecek bir isim değil. Murat'ın içerikleri küfürlü olduğu için, background'u biraz karanlık olduğu için, karanlıktan kastım bu arada yine argo ve küfürler. Markaların çok tercih ettiği veya ayağının alıştığı bir isim değil muratabigf.
Bu yüzden sponsorluklardan çok büyük kazanan bir isim olmadı hiçbir zaman Murat. Peki muratabigf evsiz mi kaldı? Hayır arkadaşlar, muratabigf tabii ki evsiz kalmadı. Testo Taylan'ın videosunu izlediğim anda kurgu olduğunu ilk on saniyede anladım. Biliyorum ki YouTube alışkanlığı olan birçok insan da anladı. Anlayamayanlar nasıl anlayamadı gerçekten onu da bilmiyorum. Yani video buram buram ben kurguyum diye bağırıyor. Fakat yorumlara bakıyorum, X platformuna bakıyorum, bazı insanlar Murat'ın içinden geçiyorlar. Neymiş efendim? Evet, Murat zengin değilmiş ama asgari ücretin şu kadar fazlasını kazanıyormuş, hala nasıl ağlıyormuş. Dostum bu ağlamak değil. Öte yandan her şeyi asgari ücrete bağlayamazsınız. Bakın siz YouTuber'lığı önemsemiyor olabilirsiniz veya küçük görüyor olabilirsiniz veya size göre çok kolay bir meslek grubu olabilir. Meslek grubu olmaya da bilir bu arada. Sizin ne düşündüğünüzün bir önemi yok. Sonuç olarak bu insanlar çalışıyorlar, para kazanıyorlar ve vergi ödüyorlar. Yani YouTuber'lık diye bir şey var. Bunu artık o kalın kafalara sokma zamanı. Yine de öyle düşünen insanlar için konuşacağım biraz. Mesela bakalım abi, şarkıcılara bakalım. Yine aynı şekilde oyuncular. Bakın niye bu iki meslek grubundan örnek veriyorum? Her ikisi de YouTuber'lardan çok daha fazla kazanan meslek grupları. E en top oyuncular bile ağlamıyorlar mı? Diziler çok yorucu öyle böyle falan diye. Ya bölüm başı bir milyon iki milyon kazanan oyuncular her gün dizi çekiyoruz. Bu dizi sektörü gerçekten çok yorucu. iki saat bölüm mü olur falan diyor. O insanlara kızmıyorsunuz ama niye? Onlar oyuncu. Sizin için önemli. Siz o meslek grubunu beğeniyorsunuz. Bakın beğenmeyin demiyorum. Oyunculuk kolaydır da demiyorum. Onu diyen sizsiniz. Nerede diyorsunuz? YouTuber'lığı aşağılarken diyorsunuz. Ya biraz konuyu kaydırmak gibi olacak ama bu ülkede yıllarca YouTuber'lar vergi versin diye vergi dairelerine şikayetlerde bulunuldu. Abi şarkıcılar en ufak mahkemelik olduklarında gelir durumlarıyla alakalı asgari ücretin altında gösteriyorlar aylık kazançlarını. Bir kişi de çıkıp demiyor ki beyler bir dakika bu insanlar vergi kaçırıyor, buraya bakar mısınız? Varsa yoksa YouTuber'lar, varsa yoksa yalandan uydurduğunuz o aylık kazançlar. Sizin izlediğiniz YouTuber'ların büyük bir kısmı sizin tahmin ettiğiniz rakamların çok çok altında kazanıyorlar. Siz bakmayın storylerdeki o şatafatlı ürünlere, şatafatlı linklere. O ürünlerin birçoğu denemelik geliyor, birçoğu storylik geliyor, birçoğu storyler çekildikten sonra geri gönderiliyor. Bu hususta gerçekten çok fazla yanlış anlaşılma var. Daha doğrusu çok fazla yanlış yorumlama var. İnsanların da haliyle aklı karışıyor. Bizim Murat da her zamanki gibi kendini tam açıklayamadığı için mevzunun, özür dileyerek söylüyorum, içine sıçmış durumda. Evet, konu kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Murat'ın evsiz kaldığı falan yok. Murat'la bizim tanışıklığımız sekiz dokuz senedir. Ben Murat'ı tanıdığım günden beri Murat hiçbir zaman kendini çok güzel ifade edebilen bir adam olmadı. Affına sığınarak söylüyorum, samimiyetimize istinaden. Hiçbir zaman parasını doğru kontrol eden bir adam da olmadı. Ben de öyle bir adam değilim bu arada. O da beni iyi bilir. O yüzden muratabigf'nin şu anki kararı tamamen geçici bir karar. Çok kısa bir süre sonra bence tekrardan kendisine ufak da olsa bir ev tutacaktır ve düzenini kuracaktır. Şu an belli ki kısa vadede çok daralmış ve üçe beşe bakmadan bir yerlerden kısarak kendisini rahatlatmaya çalışıyor. Ben konuyu bu şekilde yorumluyorum arkadaşlar. Muhtemelen Murat bu konuyla alakalı daha fazla açıklama yapacaktır. Çünkü konu gerçekten her geçen dakika daha fazla köpürüyor. Sizle beraber gelişmeleri takip ederim. Fakat bu video içerisinde tüm samimiyetimle, tüm şeffaflığımla, gerçekten hiçbir şekilde yalana kaçmadan konuyla alakalı düşündüğüm, bildiğim, tecrübe ettiğim her şeyi sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım hepinizin olmasa bile aranızdan bazılarının aklındaki soru işaretleri gitmiştir. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.